Omurga kırıkları nasıl oluşur?
Omurga kırıkları birkaç sebeple oluşabilir. Birincisi, en bilinen sebep kazalarda oluşabilir. Trafik kazaları, ev kazaları, iş kazalarıyla oluşabileceği gibi kendiliğinden de oluşabilir. Kendiliğinden oluşma sebepleri genellikle omurganın ya tümör veya kemik erimesine bağlı zayıflığı nedeniyle ufak günlük hayatımızda normal karşılaşabileceğimiz herhangi bir etkinlik sırasında, bir travma sırasında, daha basit bir zorlanma sırasında kırılabilmesidir. Yani omurga kemik erimesi nedeniyle zayıflamışsa veya herhangi bir tümör sıçraması, herhangi bir enfeksiyon bu omurgada harabiyet yapması nedeniyle zayıflamışsa belirgin bir kaza olmaksızın kolayca kırılabilmektedir.
Omurga kırıkları hangi aşamada riskli hale gelir?
Omurga kırıkları tamamen riskli kırıklardır. Neden? Çünkü hemen arkasında omurga kanalı içinde bizim omuriliğimiz bulunur. Beyinden başlayıp beyin sapından kuyruk sokumuna kadar yaklaşık 60-70 santimlik bir segment boyunca omuriliğimiz uzanır. Dolayısıyla omurga kanalı içinde uzanan bu omurilik, omurga kanalının ya da omurların her türlü kırığından etkilenmekte ve hastalarda yatalaklığa, parapleji dediğimiz her iki bacağın tutmamasına ya da idrar kontrol kayıplarına, büyük abdest kontrol kayıplarına varan derecede fonksiyonel kayıplara yol açabilmektedir. Omurga kırıklarının diğer kırıklardan daha riskli olmasının en büyük sebebi bu omuriliğe hemen komşu olması ve kırıkların kolaylıkla omuriliği parçalayabilme potansiyelinin olmasıdır.
Yaşlılarda görülen omurga kırıkları riskli midir?
Bütün omurga kırıkları risklidir aslında. Çünkü demin söylediğim gibi hemen dibinde omurga kanalı içinde omurilik bulunduğundan bütün kırıklar, bütün yaş gruplarında olan kırıklar risklidir. Hastanın yatalaklık, felçlik yapma durumuna bağlı olduğundan dolayı. Ancak yaşlarda kırıklar biraz daha kolay olmaktadır gençlere nazaran. Gençlerde kemik kalitesi daha iyi olduğu için, kemik yoğunluğu daha yüksek olduğu için normal travmalarla ya da basit travmalarla kırılmazken yaşlarda kemik erimesine bağlı, özellikle menopoz sonrası kadınlarda oluşan kemik erimesine bağlı kemik kalitesi düştüğünden, kemik iç yoğunluğu azaldığından çok daha basit travmalarla, basit kazalarla kırılabilmektedir. Hatta bazen sert bir oturma, sert bir hareket, sert bir hapşırma bile bazen omurga kırıklarına yol açabilmektedir. İleri derecede kemik erimesi olan hastalarımızda.
Hangi hastalıklarda omurga kırıkları sık görülür?
Travmayı saymayacak olursak diğer hastalıklar içinde omurga kırıklarına en sık yol açan hastalıklar genellikle biraz önce değindiğim gibi bir tümörlerdir. Bunlar omurgaya sıçrayarak omurgayı yıpratır, harap eder ve Dayanıklılığını azaltır, kırılmasını çok daha kolaylaştırır. Bir diğer sebep enfeksiyonlardır. Bunda brusella gibi, tüberküloz gibi ya da bizim enflamatuar ya da piyojenik enfeksiyonlar dediğimiz bazı bakteriyel enfeksiyonlarda da kemik yapısının bozulması, enfeksiyona bağlı kemik kalitesinin düşmesi ve harabiyete bağlı da çok kolaylıkla kemikler kendiliğinden kırılabilmektedir. Biz buna patolojik kırık diyoruz. Yani bir başka sebep nedeniyle omurga yapısı zayıflayıp kendiliğinden basit sebeplerle kırılmasına patolojik kırıklar diyoruz. Tedavisi biraz daha farklı seyrediyor. Omurga kırıklarında tedavi seçenekleri birkaç alternatifimiz vardır. Bunların içinde eğer omurgadaki kırık çok fazla değilse, omuriliği etkileme potansiyeli düşükse ya da omuriliği parçalama durumu ihtimali yoksa daha konservatif dediğimiz daha temel tedavilerle gidebiliyoruz. Bunlar hastaya korse vermek, hastayı istirahate almak ve kemik yapısını kuvvetlendirici kalsiyum gibi, D vitamini gibi ilaçlarla takviye etmektir. Bu yapılabileceği gibi eğer omurgadaki kırık omuriliği parçalama potansiyeli taşıyorsa o zaman müdahale etmek gerekebiliyor. Müdahaleyi de bizim platin, halk arasında platin diye bilinen vidalarla yapabildiğimiz gibi kırık olan kemiğin içine çimento diye bilinen, halk arasında bizim sement dediğimiz veya hani diş hekimlerinin dolgu yaparken kullandığı materyale benzeyen bir materyalle kırık kemiklerin içine dolgu da yapabiliyoruz. Bu daha sonra daha yeni geliştirilmiş bir metot, daha modern bir metot, daha basit lokal anesteziyle yapılabilen bir metot. Bu da yapılabiliyor. Eğer kırık omuriliği parçalamışsa, hastada felç yapmışsa o zaman fonksiyonel çok fazla bir faydamız olmamakla birlikte en azından hasarın ilerlememesi için, omurilikteki hasarı onarabildiğimiz kadar onarmak için açıp omurilikteki yaralanmayı mümkün olduğunca düzeltmeye çalışmak ve ondan sonra orayı sağlamlaştırmak için çeşitli enstrümantasyon ameliyatlarda yapılabiliyor. Şimdi omurga kırıkları genelde her türlü riski olan kırıklardır. Ancak omurga kırıklarının diğer kırıklardan ekstra riskli olmasının sebebi hemen içinde omurga kanal dediğimiz yerde omuriliği barındırmasıdır. Burada tepeden görüntüsünde görebileceğiniz gibi şu kanal içinde bulunan o sarı renkli eleman bizim omuriliğimiz. Omurga dediğimiz bu omurların her birinin birleşmesinden oluşmuş bir sütun olarak görebiliriz. Dolayısıyla bu sütunda oluşacak herhangi bir kırık Arkada omuriliği parçalayacağından ya da yaralama riski barındırdığından diğer kırıklardan biraz daha riskli ve tedavide özenle davranılması gereken kırıklardır. Onun dışında bu omurga kırıklarında, omur kırıklarında kırıklar, kemikler yan tarafa doğru dağılabilir, ön tarafa doğru dağılabilir. Bunlarda da hastanın gövde ağırlığını taşımasından dolayı hastada kamburlaşma başlayacaktır. Hasta gittikçe kamburlaşacaktır. Bu da başka solunum fonksiyonlarına, kalp fonksiyonlarına ya da hastanın günlük yaşam fonksiyonlarına olumsuz etki edecektir.